Efendim hepinize hayırlı, bereketli bir gün diliyorum. Bugün sizlerle birlikte evimizde böyle e, tavuğun göğsünden kebap yapacağız. Lavaşlarını kendimiz yapacağız. Harika lezzeti olan bir kebap paylaşmak istedim lavaşıyla birlikte. Canımızın çektiği bu zor süreçlerden geçtiğimiz günlerde çok güzel e, yemekleri yaparak birbirine destek olmak adına hadi başlayalım isterseniz. Yarım kilo tavuk göğsüm var benim. Yarım kilo kullandım. Daha da az kullanabilirsiniz. Et ya da kıymayla da yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Ben tavuk kullandım. Göğüslerimi böyle büyük büyük parçalar halinde e, doğrayıp robotumun içerisine, blenderımın içerisine atıyorum. Ve böyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum komplesine. Yani bir dahaki seferde e, yağ eklemeyeceğim. Eğer büyük blender olan varsa bir kere de ekleyebilir. Ben iki kere de kıyma haline yani getirdim tavuğumu. Bakın gayet de güzel zaten oluyor. Bununla çok güzel tavuk köftesi de oluyor. İlerleyen zamanlarda inşallah onu da paylaşacağım sizinle. İkinci postamı çekiyorum. Çektikten sonra bir baş soğanım var. Orta büyüklükte bir soğan. Onu da doğruyorum. Bir tane de sarımsak, bir diş de sarımsak koyacağım. İçerisine lezzet katması açısından. Böyle su kıvamına gelene kadar çekeceğiz. Hemen sarımsağımı da soyuyorum. Bir diş sarımsak yeterli gelecektir. Hemen blenderımın içerisine sarımsağımı attım. Soğanlarımı koyuyorum. Ve bir güzel böyle su şekline gelene kadar çekeceğiz. Çünkü kebapımızın içerisinde dişe gelen sarımsak, soğan istemiyoruz. Sadece lezzetini alabilmek adına çok da güzel lezzet veriyor. Tavsiye ediyorum hepinize. Bakın görüyorsunuz bayağı ince bir şekilde çektik. Ve hemen tavuklarımızın üzerine aldık. Ben bu arada baharat olarak böyle dolu dolu bir kaşık kırmızı toz biber kullandım. Ben acılısını kullanıyorum. Acı sevmeyenler tatlısını da koyabilir. Bir tatlı kaşığı pul biber koydum. Bir çay kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı tuz ve bir çay kaşığı da kekik. Biliyorsunuz kekik tavuğa her zaman çok yakışıyor. Güzelce karıştırıyoruz. Tavuğun göğsü kuru olduğu için ben et yağı da kullandım. Ama siz kullanmayabilirsiniz de, tamamen size kalmış bir şey. Biraz daha yumuşatması adına et yağımı da böyle robotumdan çekip karışımımın üzerine ekliyorum. İyice yoğurduktan yani karıştırdıktan sonra üzerini kapatıp bir iki saat dolapta bekletiyorum. Çünkü biraz cıvık bir hamur şeklini alıyor. Dilerseniz bunu akşamdan yapıp yarın için dolapta hazır bekletebilirsiniz. Daha kolay şekil vermek adına. Ama tabii biz iftara yetiştireceğimiz için böyle bir iki saat dinlendiriyoruz.
Ve güzelce karıştırdıktan sonra üzerini kapatıp dolaba kaldırıyoruz ve şimdi sıra geldi lavaş yapmaya. Arkadaşlar çok lezzetli oluyor. Gerçekten tavsiye ediyorum. iki su bardağı süt kullandım. Soğuk ya da ılık hiç fark etmez. Çünkü mayalı bir hamur değil. Tuzumu koyuyorum. Ben böyle yayvan bir tepside yoğurdum bugün hamurumu. Hemen unumu ilave ediyorum. dört buçuk su bardağı toplamda kullandığım un miktarı. Ama her zaman söylüyorum, ununuzun hacmine göre bu değişebilir. üç aşağı beş yukarı ama aynı tutar. Sadece şunu söylemek isterim ki e, süt undan unu daha fazla alır suya göre. Yani bu yapışkanlık oranı daha fazla olur. O yüzden ben dört buçuk su bardağı kullandım. Belki siz beş kullanırsınız. Belki dört kullanırsınız. Bunu ayarlayacağız. Böyle çok aman aman sert bir hamurda yapmayacağız. Bakın görüyorsunuz. Ama şunu tavsiye etmek istiyorum ki her zaman ekmek, pide, poğaça, lavaş hamurlarını çok fazla yoğurmamız gerekiyor. Yani yaklaşık tezgah üzerinde beş altı dakika yoğurmamız gerekiyor. Yoğurduktan sonra hemen bir kabın içerisine alıp üzerini örtüp bir yarım saat kadar dinlendirdim ben. Hemen yarım saat sonra tezgahıma unumu serptim. Ee, bir, bir iki kere daha yoğuracağım ve o pütür pütür görünen hamurun pütür pütürlüğü gidecek ve kaymak gibi bir hamur elde edeceğiz. Hem açımı kolay olacak, hem yemesi güzel olacak. O yüzden muhakkak tavsiye ediyorum, hamuru beklettikten sonra böyle bir dakika falan tezgahınızın üzerinde yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Bakın pürüzsüz bir hamur elde ediyorum. Hemen artık işleme geçeceğim. Bekletmeyeceğim hamurumu çünkü beklettim. Bir spatula yardımıyla birlikte ya da bir bıçakla hamurumu ortadan ikiye bölüyorum. Ve hemen böyle uzunlamasına rulo şeklinde uzatıyorum. Ee, otuz adet beze çıkardım ben bu hamurdan. Ee, otuz tane lavaş bize fazladır diyen yarı yarıya kullanıp sütünü, ununu on beş tane de çıkarabilir. Daha artırarak daha fazlasını da yapabilirsiniz. Hemen beze haline getirdim. Minik minik böyle ceviz büyüklüğünde bezeler yaptım. Daha kalın isteyenler biraz daha büyük yapabilirler. Biz ince lavaş seviyoruz, ince yaptık. Tab- tamamen size bağlı. İsteğinize göre daha etli etli sevenler olabilir. Bütün bezelerimi yaptıktan sonra hemen açmaya başlıyorum. Çünkü dediğim gibi mayalı bir hamur değil. Ee, böyle bir Nescafe fincanı altlığı boyutunda bütün bezelerimi açıyorum. Bütün bezelerimi açıp böyle üst üste unlu oldukları için korkmayın, yapışmıyor. Üst üste onları yığıyorum.
Ve hemen akabinde sıvı yağ kullanacağız arkadaşlar. Çift çift pişireceğiz. Bakın bütün bezelerimi açtıktan sonra aynı şekilde bir yumurta fırçasıyla bezelerimin her tarafına gelecek şekilde sıvı yağ sürüyorum ve diğer bezeyi, açtığım bezeyi üzerine koyuyorum ve kenara alıyorum. Bütün bezelerimi aynı işlemi yapacağım. Çift çift pişireceğiz. Yani bir dakika sürdüğünü farz etsek otuz tane lavaşı on beş dakikada pişirmiş olacaksınız. Bu da kolaylık sağlıyor. Ha, tek tek olmaz mı? Olur. Hiç sıkıntı değil. O da olur. Bütün bezelerimi aynı işlemi yaptıktan sonra böyle üzerlerine mutfak bezimizle, böyle temiz bir havlu bezimizle örtüp bir beş on dakika, çok değil, bekleteceğiz ki yağını emsin ve kendini salsın hamur diye, açımı daha kolay olsun diye bekleteceğiz. Ve hemen unumuzu serperek üzerine, hani buna çok un koydum, aman çok mu un olur, şöyle olur böyle olur demeyin. Vurun ununuzu açın, hiç sorun değil, yapışmasın yeter ki. Çok fazla kesmedim videomu size yardımcı olabilmek adına. Gayet güzel, hemen merdanemle bakın açılıyor. Elastik bir hamur oldu. Bu hamurlar her zaman başarılı olur, elastik hamurlar. Cıvık hamurlar bazen işimize yaramayabiliyor arkadaşlar. Bakın çok da rahat açılıyor. Şimdi burada iki tane lavaş olacak. Tavamızı ocağa alıyoruz. Orta ateşte pişireceğiz arkadaşlar. Çünkü çok harlı ateşte pişirirsek e, yanar. Çok kısık ateşte pişirirsek de e, şey lavaşlarımız kurur. Bakın hemen tavaya attım, nasıl kabardı, açıldı. Görüyorsunuz. Hemen bir tarafı zaten kızardı. Bakın daha hala kabarıyor. Ve şimdi açacağız içini. Zaten kendini bırakıyor içerisine yağ sürdüğümüz için. Bakın o kenardan açılmaya başladı zaten. Hemen birbirinden ayıracağız. Bir tarafının kızarmış olması içinin piştiğine delalettir. Ee, burada sıkıntı yok. Hamurumuz ince olduğu için zaten pişmiştir. Bakın tekrar tekrar gösteriyorum size pişirme şeklini. Şimdi ayıracağım zaten. Bu birkaç tane lavaşımın çekim aşamasıdır. Burada akabinde size göstereceğim açılma şeklini de. Çok da seveceksiniz bence. Güzelce kızartıyoruz. Pişmemesinin imkanı yok arkadaşlar. Bir dakikalık bir süreç bir lavaşımızın pişmesi için yeterli gelecektir. Bakın zaten kendini hamur bırakıyor. Artık onu benim yanımdan al diyor yani bir tanesini.
Tabii ki burada mutfakta hem kamera hem pişirme hem açma, bunlar çok sorun oluyor, çok zahmetli oluyor. İnanın çok emek isteyen bir iş bu iş. E şu anda eşimden yardım istedim. Sağ olsun o da bana yardım etti. Bakın görüyorsunuz nasıl güzel açılıyor. Çok da yakıyor, çok sıcak. Hemen tersine çeviriyoruz. Çok az bir iki saniye bekletiyoruz. Alıyoruz. Bakın görüyorsunuz aynı işlemleri yapıyoruz. Çok zevkli bir pişirme yöntemi var. Böyle onları üst üste yığıyoruz. Çok da güzel gözüküyor. Hani eskiden e, bazlama tarzı derlerdi. Annemler bunları çok yapardı. Çocukluğuma götürüyor beni bunları yaparken, bunlara, bunlarla uğraşırken. Gözümün önünden çocukluğum geçiyor. Çok güzel çocukluk geçirdik. Çok şükür. Bakın tekrar açıyoruz. Hemen kolaylıkla çıkıyor zaten. Hemen iç taraflarına böyle bir ikişer saniye, belki üç saniye tutuyoruz tavanın içerisinde ve hemen alıyoruz onu oradan. Diğerini koyuyoruz. Onun da altını çok hafif üç dört saniye kadar işte görüyorsunuz burada hiç kesmedim buraları size yardımcı olabilmek adına. Hemen onu da alıyoruz. Ve bütün lavaşlarımızı pişirip böyle temiz bir mutfak bezinin içerisine koyup sarıyoruz kurumasın diye. Ve dolaptan çıkardığımız e, tavuk harcımızı elimizi ıslatarak uzunlamasına şekil veriyoruz. Bakın lavaşlarımızın güzelliğine. Çok lezzetli oluyor. Çok güzel yumuşacık oluyorlar. Tabii ki kurumaması için sıcakken böyle bezin içerisine sarıp bekleteceğiz. Ki soğumasın, aman kurumasın. Kuruduğu zaman kırılabilirler. Bakın ama soğuduktan sonraki halleri bunlar. Çok da güzel oldu. Çok kolay yapacak olduğunuz bir bazlama tarifi bu arkadaşlar. Kolaylıkla evlerimizde yapabileceğimiz sağlıklı güzel yemekler. Görüyorsunuz hemen doku testimizi yaptık zaten. Bu arada e, salatamızı da hazırlıyoruz. Biz normal soğan, kuru soğan, yeşil soğan, domates, limon, tuz ve e, pul biber kullandık salatamızda. Bir de sumak tabii ki olmazsa olmazı. Hemen bir çay bardağı sıvı yağ döktüğümüz tavamızı iyice kızdırıyoruz ve hemen kebaplarımızı içerisine koyuyoruz, alıyoruz. Çok da lezzetli oldu. İnanın şu kokuyu duymanızı çok isterdim. Ama bunu evlerinde yapanlar bana hak verecektir. Çok güzel geri dönüşler alıyorum Instagram'dan. Ee, herkes yaptığını benimle paylaşıyor. Ben de elimden geldiğince hikayelerimde yer veriyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor. Sizlerin mutfaklarına girebilmek beni mutlu ediyor. Bakın görüyorsunuz. Her şey hazır. Şu yaptığım yani on iki dakikalık videomun toplam yapım süresi bir buçuk saatimi almadı. Hepinize tavsiye ediyorum. Hatta bunu yani menünüze ekleyeceğinize eminim.
Şöyle yumuşacık pidemiz, evde yaptığımız tavuk kebabımız ve salatamızla harika bir yemek oldu. Umarım evlerinizde denersiniz, yorum yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bu yolda beni desteklemenizi çok isterim. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.